Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi babamı çağırıp birlikte babamla bu oyun oynayacağız. O oyunla da on saniyede yapmaya çalış. Babacığım, hadi gel bak birlikte bir oyun düzenledim.
Geliyorum. Evet.
Oyun şöyle. Bu...
Videoda mıyız yine? Oo, selam YouTube.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada siyah kutumuzda görevlerimiz var.
Evet, oyunu anlat bakalım, ne oynayacağız? Tamam.
Pembe kutumuzda ise cezalarımız var.
Ee,
Görevleri on saniye içinde yapmaya çalışacağız.
hmm.
Mesela görevlerden e, kaşığın üstünde bir nesne taşı da on saniye içinde taşımaya çalışacaksın. Taşıyamazsan cezalardan çekeceksin. Cezalardan...
Hayır, öyle değil. Sırayla bütün görevleri yapacağız. Görevi yapan bir puan alacak.
Aa, evet.
Yapamayan hiç puan almayacak. Ee, en sonunda bakacağız.
Sonra kaybeden de ceza
En çok puanı olan kişi oyunu kazanmış olacak. Daha az puanı olan oyunu kaybeden kişi de bir ceza çekecek.
ceza çekecek.
Evet.
Ee, şimdi taş kağıt makas.
O zaman başlayalım. Taş kağıt makası kaybeden mi görevle başlayacak o zaman?
Evet.
Peki. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. <laughs> Başla bakalım, çek.
Ah.
Hatta kutuyu ben tutayım.
Karıştır baba önce.
Hile olmasın. Bakın burada görevler var.
Arkadaşlar çok heyecanlı bir yarışma olacak.
Çek bakalım bir tanesini.
Kazanacağımı düşünüyorum ama.
Çek, yüksek sesle oku.
Kendi etrafında üç kere dön ve adım, üç adım yürü. Ama sakın düşme.
Hadi bakalım.
Nasıl yani şimdi?
Şimdi kalkacaksın.
Dönerken böyle.
Hayır, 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 hayır. Orada duracaksın sabit. Üç tur döneceksin etrafında. Sonra üç adım yürüyeceksin düşmeden. Bir dakika. Daha ben süre saymaya, evet süre saymaya başlamadım daha.
Böyle mi? Tamam.
Evet.
Başla.
Bir, iki, üç. Başla. Evet, yaptı. Duru bir puan. beş saniyede yaptın.
Yay! Yap.
Unutma, birsin, sıfır.
Arkadaşlar ama söylemeyi unuttum. Yaptıklarımızı da bir kenara ayırmamız lazım ki hile olmasın.
Evet, koy o kenara.
Evet.
Şimdi bana çektir bakalım.
Ben çek bakalım.
Allah, çok heyecanlıyım. Geri geri beş adım yürü.
Kalk bakalım.
on saniyen başladı mı?
Ayağa kalk. üç, iki, bir, başla.
bir, iki, üç, dört, beş.
Sen de beş saniyede tamamladın.
Evet.
bir bir.
bir bir. Duru bir. Ben bir.
Karıştır bakalım.
Tamam mı?
Burada burada. Oku bakalım.
Bakıyorum. İki tane almışım yanlışlıkla.
Tamam.
Komik bir yüz ifadesi yap ve on saniye bekle.
Hadi bakalım. Kameraya doğru, kameraya doğru. Bir. Hadi şöyle yaklaş biraz kameraya doğru. Bir, iki, üç. Başla. Sekiz, dokuz, on. Tamam. Duru iki, ben bir.
Arkadaşlar bu videoyu bence çok kişi beğenecek.
Hadi. Bence de. Bakalım ne çıkacak.
Ben kutu açamıyorum. Burada burada.
Korkuyorum Duru. Ellerini kullanmadan bir yastığı beş adım taşı.
Ben bir tane örnek gösterebilir miyim senden sonra?
Başlat bakalım süreyi.
Arkamda.
Süreyi başlat.
iki, üç, başla.
Beş adım mı diyordu?
Evet.
Hı, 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 hı.
Bitti. Sıra bitti.
Nasıl ya? on saniye oldu mu?
Evet.
Ya yapma.
Evet.
on saniye olmadı, videodan bakarız ama. Sen çok hızlı saydın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedin.
Öyle değil bak. Sen böyle dedin. üç, iki, bir başladı, sen daha yeni kalkıyordun.
Peki.
Sonra bak böyle dedin.
Peki.
Böyle yürüsen tabii geç kalırsın.
Tamam. Sen iki, ben bir miyim?
Evet.
Çek bakalım.
Kendime çok güveniyorum valla.
Hadi bakalım.
beş saniye
beş saniye içinde
içine bir nesneye ne?
havaya at ve tut. Neyini okuyamıyorsun bunun Duru?
El yazısı.
Tamam, koy oraya.
Ben bir motor.
bir, iki, üç. Başladı. bir, iki.
Ama bir şey diyeceğim, ışığa çarptı.
<laughs> Tutama, bana ne?
Gördün de ışığa çarptı.
Hayır, beni ilgilendirmez. Atmasaydın beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez. iki bir.
Ama arkadaşlar ışığa çarptı.
Tutamadın. Tuta, tuttu mu?
Işığa çarptı. Işığa çarptı.
Tuttu mu? Tutamadı.
Tuttum.
Hayır.
Işığa çarptı ama.
E, çarptırmasaydın işi ya. Hadi. Sen ikisin, ben bir.
Ben öndeyim. Kendime güvenmiyorum deyince galiba iyi oluyor. Gözü kapatmana gerek yok. Heyecanlı.
Açıyorum.
on saniyede en az beş tane alkış yap. Başlat bakalım süremi.
Başladı.
beşi çok geçtim bile bence.
sekiz.
Tamam, en az beş tane diyordum.
sekiz saniye oldu.
Tamam. Sonuçta beşi geçtim mi? Geçtim.
iki iki.
Sen çekiyorsun.
Evet.
Çek bakalım.
Korkuyorum. Taşın üstünde bir şey taşımayı tercih ederim.
Aç bakalım.
İki nesneyi dengede durdurarak şekil, şekilde üst üste koy.
İki nesneyi dengede duracak şekilde üst üste koy.
İki nesne yok ki.
Nasıl yok işte, al iki tane yastık var, dev, koy üst üste, devrilmesinler ama. bir, iki, üç, dört. Peki.
Bu ne kadar zor olabilir arkadaşlar? Yani birbirleriyle dengede duracak bir şey sonuçta.
Ne oldu şimdi?
Evet.
üç.
Şimdi üç iki.
Ben iki mi oldum? Ben ne zaman iki oldum?
Bir önceki şeyde. Bunu da yaptın ya bir tane.
Ha, alkış yaptım, evet. üç iki oldu.
Sana kolay şeyler çıkıyor.
on saniye boyunca tek ayağının üzerinde dengede dur.
Onu ben yapıyorum.
Bana çıktı. Niye sen yapıyorsun?
Ben de yapmak istiyorum.
Hadi bakalım. Başlat o zaman süreyi.
Şimdi başladı.
Başladı mı?
Düştüm.
Yapamadım.
Dokuzdaydı.
Ya hayır ya.
Evet. İki cezam var. Üç iki.
Çek bakalım.
Şanslı. Üç kez zıpla ve otur.
Zıplayacaksın, oturacaksın. Zıp kalkıp zıplayacaksın, oturacaksın. Kalkıp zıplayacaksın, oturacaksın. on saniye içinde.
Kafamı çarpmam.
Hayır. Bir dakika, daha başlatmadım ki. Bir dakika, kalk.
<laughs>
bir, iki, üç, başla. Oturmadın ki, yandın ama. Yere oturacak.
Ama
Ne? Burada otur yazıyor. Bak, üç kez zıpla ve otur yazıyor.
bir, iki.
Yandın. Sen çömeliyorsun.
<laughs>
Sen çömeliyorsun. Zıplayıp yere oturacaksın dedim ya. Sen çömeliyorsun.
Aa.
Yandın. Geçti artık. üç iki.
Ya.
<laughs> Hadi bakalım. Kaç tane kaldı? üç tane kaldı.
Çok da risk, risk, riskli değil.
Ne çıktı?
Küçük bir nesneyi başının üzerinde dengede tut. Getir bakalım küçük bir nesne. Top dengede durur mu ya? Top durmaz ki.
Ama
Ne?
Toka.
Peki.
üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on, on bir, on bir.
on. üç üç mü oldu?
Evet.
Eyvah.
İkimiz de eşit olursa
Çek bakalım, eşit olma gibi şans yok.
o zaman mecbur videoyu bir daha çekeceğiz.
<laughs>
Hızlıca üç obje topla.
üç, iki, bir. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hayır.
Evet. Kaşık, top, toka.
Hey!
Bana da şimdi son ceza kaldı.
Ceza mı?
Şey, görev pardon. Aç bakalım neymiş.
Kesin kaşığın üstüne bir kaşığa bir obje koy ve üstünden üç adım yürü.
Eyvah.
Üç, iki, bir, başla. Bir, iki, üç.
Yo! Hayır. Cezamı çekiyorum.
Evet, çekiyorsun.
Ya. Karıştır ve ben çekeceğim.
Şimdi çorbayı karıştırıyoruz. Dedikodu dedikodu kuru iftiralar.
Ya.
Milletin ağzında oldu reklam.
İnşallah güzel bir şey gelir.
Ceza ceza cezalı güzel şey yoktur.
Hayır.
Ay, limon suyu mu çıktı? Yarım bardak limon suyu iç. <laughs> Ay, bunu kim içer ya? Ay iğrenç kokusu bile iğrenç geliyor. İçebileceğine emin misin?
Yarım limon mu, yarım bardak limon mu? Bence yarım limon da kalsın. Yarım bardak çünkü böyle olur, çok kötü olur.
Evet, yarım limon ol.
Yarım limon mu yapalım?
Yarım, yarım limon olsun ya. Arkadaşlar babişkoma kıyamadım. Şu an yüz ifadesine bakın.
Ya.
Bana da biraz bıraksana, ben de biraz içeceğim.
Emin misin?
Evet. Babama ceza, bana da cezadır arkadaşlar.
Hadi şunu da sıkacağım. Bir tam limon olsun.
Arkadaşlar. Baba içebileceğine inanıyor musun?
Bilmiyorum.
Yarısını sakın içmeyeceğim deme. İçeceksen şimdi söyle, içmeyeceksen şimdi söyle.
Ay.
Hadi ama.
İçeceğim tabii ki.
Aferin. Aslanım benim.
Bir tam limon var burada. İçiyorum.
Biraz bana da bırak.
Hayır, bu benim cezam.
Baba ben de biraz içmek istiyorum. Ay.
Ay. Ben cezamı çektim bugünkü oyunun kaybedeni olarak. Ne diyelim? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.